Arkadaşlar merhaba. Bugün Otomer Galericiler sitesi Auto Yakup Galeri dükkanındayız. Günlük kullandığı Audi A5 Coupe aracını çekeceğiz. Aracımız Audi A5 Coupe, 1.8 motor, 170 beygir gücünde. Araçla ilgili dikkat çeken bir araç. Tek kapı bu arada. 5 kapı A5 TFSI'lardan değil. Türkiye'de çok nadir kullanılan bir araba. Bu nadir arabayı size çekmek istedik. Araçla ilgili Yakup Bey, bu araçla ilgili biraz anlatabilirsiniz. Değişen boya, güç.
Valla şöyle söyleyeyim, araç güçlü bir araç. Değişen boya, değişen boyası var. Galericiyim. Ucuz olsun diye biraz değişen boyaya önem vermiyorum ama öncelik olarak hatlarının düzgün olması lazımdı bana.
Evet, evet. Evet, evet.
Hatları düzgün bir araba buldum. Bunlarda kronik problem var aslında. Bizim Türk halkının korktuğu en büyük olay o. Kronik problemi. Yağ yakma sorunu var bu araçlarda. Genel bilinir. Piyasaya göre, diğer emsallerine göre çok çok ucuz ama insanlar genelde bu aracı almaya çekiniyorlar. Hem çok fazla yakıyor diye hem de bu yağ yakma probleminden dolayı.
Evet, motor bilgisi verebilir misin motorla ilgili?
Motor bilgisi normal düz Audi'nin, Volkswagen'in kullandığı 1.8 TFSI motoru var üstünde. Normal yine DSG şanzıman, eski nesil.
Evet.
O tarzda bir araç.
Kaç tork üretiyor? Tork hakkında bir bilgin var mı aracın torkuyla ilgili?
Tork hakkında çok bir bilgim yok için açığı. Ben aslına bakarsan olay şu şekilde bakarak aldım. Hem görsel açıdan güzel bir araba olsun, hem prestijli bir araba olsun, hem de biraz fiyatı makul olsun diye aracın peşindeyim.
Bu İlgi çekiyordur o zaman bu araba.
Evet. Ondan dolayı tercih ettim. Ha, iyi tarafları olduğu kadar kötü tarafları var. Mesela tek kapı olması. Aslında ilk başta tek kapıyı çok umursamadım. Zaten tek kullanıyorum diye ama sonradan fark ettiğim olay şu: dört kapıda fark etmiyormuşum ben bunu. Zorlanıyor insan.
Evet, evet, evet.
Ona daha alışamadım. Artı çok atik bir araba, ona hala alışamadım. Aşağı yukarı 4000 kilometre falan yaptım. Daha yeni aldım ama bayağı da gezdim.
Evet. Evet. Peki aracın değişen boyasından tam olarak senden dinleyelim. Aracın neresi değişmiş, neresi boyanmış?
Aracın değişen ön üç parçası değişmiş. Klasik galerici muhabbeti.
<laughs>
<laughs> Şunu söyleyeceğim. Yüzeysel değişme denilen bir hikaye var. Bu yüzeysel değişme şu anlama geliyor.
Evet.
Servisler daha çok yapıyor bunu. Çok ufak boyanacak bir yer bile olsa bunu değiştirebiliyorlar.
Evet.
Çünkü aracın podyolarında, tüfek saclarında veya şaselerinde herhangi bir şey yok.
Bir gösterebilir miyiz?
Bu aracın tabii
Bu araç sizce kaç para eder? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Lütfen belirtin. Jantları gösterelim. Aracımızda 20 inç jantlar var. Gördüğünüz gibi bayağı gösteriyor. Kaslı gösteriyor arabayı.
biraz Camaro'yu andırıyor benim gözümde.
Evet, şu an
Jantlarının büyük olmasından dolayı. Yani araba değil de jantlar.
artısı nedir bu 20 inç jantların?
Aslına bakarsan çok bir artısı yok. Sadece görsel açıdan bir artısı var. Eksisi çok fazla diyebilirim 20. Çünkü normalde bunlar 17-18 inç orijinal jantları.
Evet.
Artısı şöyle bir şey var, daha fazla yakıyor.
Daha fazla yakıyor.
<laughs> Daha rahat patinaja kalkıyor.
Kalkıyor.
Ama geniş olduğu için biraz da yol tutuşu daha iyi aslına bakarsan.
Daha iyi, anladım.
Hı hı.
İçini gösterelim şöyle içinde. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu araç 146 binde arkadaşlar. Kilometresi çok düşük. Piyasada çok çok nadir bulunur. 2011 model. Aracın ön tarafını göstereceğiz. Aracın ön üç parçası değişik ama sadece dıştan değişik. Bunu Yakup arkadaşımız bize gösterecek. Nasıl ne şekilde değiştiğini. Şimdi bir bakalım, kaputumuzu bir açalım. Evet.
Öncelikle bir de şunu söyleyeyim. Bu araba daha hazırlanmış bitmiş bir araç değil.
Evet.
Ben hiç ilgilenemedim arabayla. Sadece bakımını yaptırdım ve o şekilde biniyorum. Şu an motor pis. Arabanın kendisi pis. Arabada yapılacak hala işlemler var. Yüzeysel değişme dediğim hikaye şöyle anlatayım. İstersen Furkan biraz yakın çeker misin? Şimdi araçlarda değişene vidalarından, cıvatalarından bakılır vesaire ama asıl bize önemli olan kısım şu içerideki, buradan içeriği göster istersen. Şuradaki tüfek saclarının bir işlem görmemesi. Bu aracın da tüfek sacları artı amortisör kuleleri vesaire artı şaseleri, ön paneli hiçbir şekilde işlem görmüş bir araç değil. Burada zaten orijinal fabrikasyon megesler bunlar. Onu da geçtim. Herhangi bir işlem olsaydı kesinlikle macun atığı bir paslanmalar vesaire başlardı. Çünkü 2011 model bir araç, 10 yaşında aşağı yukarı bu araçta bunlar gözle görülürdü.
Peki bu araçla ilgili bir ilginç bir bilgi vardı. O ilginç bilgiyi bize bir paylaşır mısın motorla ilgili?
İlginç bilgi değil aslına bakarsan. Herkesin bildiği bilgilerden biri. Bu araçta mesela öncelikle bir yağ çubuğu yok. Şunu koymuşlar. Böyle bir şey var.
Şimdi
Audi büyük ayıp etmiş burada.
yağ çubuğu.
Bunu yağ çubuğunu sonradan alıp kendiniz koyabilirsiniz ama yani zaten şöyle de bir durum var aslında. Yol bilgisayarında gösteriyor yağ durumunu.
Yağ seviyesini mi gösteriyor?
Yağ seviyesini gösteriyor.
Evet.
Belki büyük ihtimalle o yüzden koymamış olabilir ama yine de dediğim gibi sonradan temin edip konulabilir. O durumu var. Artı başında da videonun söylediğim gibi bu arabaların en büyük korkulu rüyası, insanların korktuğu kısım yağ yakması.
Evet. Bunun bir çözümü var mı?
Bunu alırken ben de çok tedirgin olarak aldım. İnternette de bir dünya araştırmaya girdim ama hiçbir bilgi bulamadım. Ne nasıl anlaşılıyor, nasıldır, nedir, ne değildir. Başka araçlar üzerinden yola çıkarak kendim bir karma bir bilgi edindim. Onun üzerine oradan almayı tercih ettim o şekilde.
Evet.
Zaten bir ustaya da götürsem biliyorsun ustalar da motorun içini açmadan bilemem diyecek, sesini dinleyecek. Bizim yaptığımız işlemleri yapacak, farklı bir şey yapmayacaklar.
Evet.
Şansım yaver gitti. Biraz bilgiyle, biraz şansla motoru yağ yakmayan bir araba buldum.
Şu an bu araba yağ yakmıyor.
Yağ yakmıyor. Yok.
Bu araç yağ yakmıyor arkadaşlar. Bu araç satışa çıkacak bu arada. İnternette biz linkini paylaşacağız. Bir fiyat daha veremedik.
Yok, uzun bir süre satmayacağım ama.
Satmayacağım.
Uzun bir süre satmayacağım. En azından biraz daha zevki devam edeceğim.
Zevkini alayım diyorsun.
Ama belli bir fiyat verirlerse bence satabilirsin.
Hakkını verene.
Şöyle söyleyeyim. Şu an 370-380 bin lira gibi falan kandırabilirler beni başka türlü. Zaten o da çok aşağıda bir rakam ama benim işimi görür.
370-380 arkadaşlar duydunuz. Aslında çok da bence pahalı değil bu araç için. Bu araç gerçekten çok...
Bu araç için değil, evet. Çünkü bu aracın emsalleri 500-600 yazanlar da var. Ha, ön üç parçası değişik değil ama zaten bunlar dediğim gibi yüzeysel değiştiği için yani kullanan için problem olmayacaksa sorun yaratacak bir şey değil.
Evet. Hasar kaydı var mıydı?
Hasar kaydı parça parça 26 bin lira var. 8 bin lira, 6 bin lira, 7 bin lira, onlar da şey zaten çamurlu, kaputlu, fardı.
O. İncik boncuk.
İncik boncuk şey değil zaten. Ha, airbag açmış bir araç değil. Onu baştan söyleyeyim çünkü ben alırken kendim bütün araçlarda yaptığım gibi bunu da çok ince eleyerek, sık dokuyarak aldım. Ekstra birçok yere sordum. Birçok yerde tanıdık arkadaşlarım var. Audi servisleri, muayene istasyonları, ora bura. Bütün her şeyini kurcaladıktan sonra eski sahipleri vesaire ulaştım.
Evet.
Ondan sonra aldım zaten bu aracı alırken.
Direnç yok değil mi bu arabada şu an?
Yok.
Çok iyi bak. Dirençsiz bir araba almış.
Direnç, ya şöyle söyleyeyim. Yüzeysel değiştiği için arabanın airbag açacak bir şey yok. Muhtemelen kaputu az bir kastırmışlardır.
Evet.
Daha yani geçmiş zamanda çamurluk biraz ezilmiştir. Yetkili servise götürdüğün zaman biliyorsunuz direkt değiştiriyorlar zaten. Bir onarıma gitmiyorlar.
Anladım, anladım. Yani yüzeysel bence çok önemli değil o zaman ya bu araç için.
Yok, önemli değil. Zaten o tarzda bir şey olsaydı ben almazdım. Çünkü ben bu işi yaptığım için çok ağır işlemli araçları satmayı da tavsiye etmiyorum, almayı da tavsiye etmiyorum. Çünkü altından çok büyük belalarla karşılaşıyorsun. Yani yine orijinal fiyatına geliyor.
Yani bir anlamı kalmıyor bu sefer.
Bir anlamı kalmıyor, evet, ve başınızın ağrıdığıyla kalıyorsun.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, Otomer Galericiler sitesinde Auto Yakup, Yakup arkadaşımızın dükkanındayız. Araçta güzel araçları var. Araçla ilgili 3-4 tane. Yakup, başka araçla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Bu aracın ne tür yani arızayla karşılaştın mı?
Ya benim bu araçta yok, karşılaşmadım. Zaten bir ay, bir buçuk ay kadar oldu alalı ben bunu. 4000 kilometre falan yaptım. Az çok tecrübelerimden kaynaklı da şöyle söyleyeyim. Bir araç arıza verecekse 500 bin kilometre arasında veriyor zaten.
Veriyor.
Veriyor. Ondan dolayı da bir arızasını görmedim. Yapacak gibi de değil zaten. Audi biliyorsun kaliteli bir araba. Kolay kolay arıza vermez.
Kesinlikle öyle.
Artı arıza verse dahi seni yolda bırakmaz.
Yolda bırakmaz.
Onun önden sensörünü veriyor zaten her şekilde.
Evet.
Araba gayet ya benim sevdiğim araçlardan biri. Tek kapı Audi, geniş bir araç. Ben biliyorsun geniş araba seviyorum. Hatchback arabaya binemiyorum.
Kaslı bir araba.
Kaslı olacak, kaslı olmak zorunda benim bineceğim araba. Cüsseden dolayı biraz.
Yok bence de yani araç bayağı cüsseli duruyor, kaslı duruyor.
Evet, yani dışarıdan aslında tek kapı olduğu için şey izlenimi var hep böyle. Küçük bir arabaymış, minnoş bir arabaymış gibi ama direksiyonuna geçen bir gemi kullandığını fark ediyor.
Fark ediyor değil mi?
Hı hı. Hani yanda otururken de bazen hissetmiyorlar ama direksiyona geçtikleri zaman fark ediyorlar.
Evet.
Bayağı geniş kaslı bir araç.
Aslan.
Dışarıdan da o kadar belli olmuyor ama.
Peki bu araçta bir paket var mı? Bir paket seçimi mesela.
Bunlarda şöyle söyleyeyim.
Fabrikasyon.
Bazı marka model araçlarda paket diye bir olay yok.
Evet.
Opsiyon diye bir olay var.
Opsiyon.
Birkaç, yani bu Audi grubunda zaten bir Quattro ve diğerleri var.
Quattro ve diğerleri.
Aha, yani çok bir şey yok yani. Halkın kendi iradesiyle kimisi limuzin paketliyor, kimisi bir şey diyor ama öyle bir paket yok.
Paket yok.
Yok. Tabii. Şimdi arabanın güzel olduğu kadar kötü olan yanları da var. Dikkat çekiyor çekmesine ama aşırı bir dikkat çekmiyor İstanbul'da olduğumuz için. Belki daha küçük bir yerde olsa daha fazla dikkat çekebilir.
Evet.
Genelde şununla karşılaşıyorum şimdi. Tek başıma bir yere gittiğim zaman bir problem yok ama orada bir arkadaşımla başka bir yere geçeceğim zaman o biraz sıkıntı oluyor. Genelde arka koltuğa binenler önce bir bela okuyor.
<laughs> Nasıl bir bela? Neden yani? Çok mu dar arkası?
Arkası dar, evet. Arabanın önü ne kadar genişse Furkan istersen bir göster.
Bir göster bakalım.
Yani önü bayağı geniş, bayağı rahat ama arkasında şöyle bir şey var. Araç ne kadar kaslı da olsa arkası çok ufak şimdi. Benim gibi benim kalıbımda bir insanın arkaya binmesi çok zor.
Tabii.
Denememi ister misiniz?
Ha bir binsene.
Bir bin bakayım.
Bak görüyor musun? Bildiğim bayağı kıvrılarak biniyorum.
Oo. Ne diyorsun ya? Bu kapanmaz ama geri.
Kapanmaz zaten. Ben buraya oturduğum zaman bak ayağım, ben gittim şu an.
Evet şöyle. Arkada.
Ben elendim.
<laughs> Tamam dur dur kurtaralım seni. Dur.
Tamam sen bana bırak. İnerken bayağı bildiğin zahmet iniyorum. Bayağı kıvrak olmak <laughs> gerekiyor.
Evet bu bayağı bir zormuş. İri yarı bir adam için arkaya.
Evet. İri yarı biri değil yani, ufak biri de olsa herkes bu problemi yaşıyor. Öyle bir sıkıntısı var ya.
Evet.
Alacak olanlar genelde çok kalabalık kullanmıyorsa alsınlar bence.
Kalabalık kullanan adamlar direkt bu arabayla ilgili sıkıntı yaşar.
Direkt problem yaşarlar.
Yakup bu araç litre hesabı ne kadar yakıyor? Kuruşta ne kadar çıkıyor bir hesaplaması? Hiç yaptın mı bununla ilgili şey?
Yaptım, yaptım. Ben de korktuğum konulardan biri oydu, acaba çok mu yakar diye.
Evet.
Litre bazında bakarsam ben biraz az yakıyorum. Bir şey var, nasıl diyeyim, çok fazla fren kullanmadığım için benim kullandığım arabalar genelde normal şartlarda arkadaşlarımın kullandığı arabalara göre 2 litre zaten daha az yakıyorum ben. Bu arabanın ekranında gösteren benim kullanımımla, onu belirteyim, 9.1 gösteriyor.
9.1 yakıyor.
9.1 yakıyor. Ama ben kendi aldığım benzin üzerinden yola çıkarsam yine benim kullanımımda 13.2 civarları vesaire yakıyor.
13.2 yakıyor.
13.2 yakıyor.
Yaklaşık 4 litre fark var arkadaşlar.
Hı hı. Yani ekranda gözükenle gerçek yakıtı çok daha farklı.
Ne kadar oluyor? 1 liraya geçiyor mu 1 lirayı?
1 lirayı şu anki yakıt fiyatlarıyla 2 liraya yakın.
2 liraya yakın arkadaşlar. 2 liraya yakıyor araç.
2 liraya belki ufakta geçiyordur, artık psikolojim bozuldu benim, ben takip etmiyorum.
<laughs> Duydunuz arkadaşlar. Yani yakıt düşünürseniz
Yani bu araçta yakıt düşünmeyeceksin. Bu araçta sadece ne var? Gösteriş var, konfor var, Audi kalitesi var.
Evet.
Başka da bir şey aramayacaksın. Biraz spor bir arabaya binmek istiyorum diyorsan çok büyük bir spor bir araba değil ama idare edecek orta halli bir düzeyde bir araba.
Anladım. Peki Yakup, bu araç evin ikinci aracı mı olur? Birinci aracı mı olur sence?
Şöyle söyleyeyim, bir çift olarak bakarsak birinci aracı da olabilir ama çoluklu çocuklu bir aile için ikinci bir araç bence kesinlikle.
İkinci bir araç. Mesela senin için ilk araç olabilir.
Benim için ilk araç, ben tek yaşıyorum, tekim.
Teksin.
Aha, o yüzden benim
Zaten genç arabası bu yani.
Yani genç arabası.
ya şöyle söyleyeyim, yaş segmenti yok ya bu araçlarda.
Yani
Ben bu hani nasıl sektörel tecrübemden dolayı söylüyorum bunu. Hani Audi olarak bakmıyorum olaya da. Kup arabada bir yaş sınırı yok. Yani 60 yaşındaki insanlara da sattığım oldu benim. 20 yaşındaki arkadaşlara da sattığım oldu. Bu değişir. O bayağı.
piyasası nasıl bunun peki? Yani bunu koysak internete
Piyasası şöyle söyleyeyim işte bu korkular olduğu için çok hızlı bir piyasası yok işin gerçeği.
evet. Evet.
Neden? Bu yağ yakma konusu gündemde olduğu için bu araçlar. Zaten Audi A5 yazdığın zaman direkt internette 1.8 motor dediğin zaman veya 2.1 direkt karşına çıkan tek şey yağ yakma problemi.
Yağ yakma korkuyor. İnsanlar korkuyor tabii.
Herhalde haliyle korkuyor. Ben bu işi yapmama rağmen ben kendim yine alırken korktum bu aracı. Ama çok şükür Allah'tan biraz aradım taradım. Düzgüne denk geldim. Düzgününü buldum.
Evet.
Kendim bakımlarını da doğru düzgün yaparsam da öyle bir problemle karşılaşacağımı zannetmiyorum. Çok fazla zorlamazsam.
Yakup, sen bu aracı günlük aldın. Günlük kullanıyorsun.
Evet, günlük kullanım için aldım ben bu aracı. Bu araç galeri tezgahında olan bir araç değil şu an.
Yani satılık değil.
Şu an değil.
Şu an değil.
Şu an değil ama biri mutlaka ben biliyorum gelecek elimden alacak. Onun farkındayım yani ilan atmayı düşünmüyorum ben bu aracı.
Evet. Evet.
Zaten şöyle söyleyeyim, aldığımdan beri işte dışarıda biliyorsun kar yağıyor, yağmur vesaire. Şu an bu araç aldığım gibi.
Hiç ellenmemiş mi? Hiçbir modifikasyon yapmadın mı sen?
Ben şöyle hiçbir şey yapmadım ben şu an. Şu an biraz daha yapılacak birçok işi var.
Ha, anlat.
Belki videoda görünür, belki görünmez ama ben kendim bindiğim için içim rahat olsun. Gerçi sattığım arabalarda da bu şekilde. İçim rahat olsun olayı için birkaç yapacağım olay var. Mesela bilmiyorum görünüyor mu görünmüyor mu?
Bir gösterelim.
Ön tamponu biraz ayarsız aracın.
Ön tampon.
Mesela şöyle göstereyim. Bu biraz yukarı kalkacak. Şurada bir rutuş var. Bundan kaynaklı ben bu çamurluğu da boyatacağım.
Evet, başka nereleri?
Sağ sol yine çamurluğunu boyatacağım. Aynaları ya aracın kendi rengine çevireceğim ya tekrardan parlak siyah boyatacağım. Yine jantlarını boyatacağım. Daha açık bir tona.
Evet, evet.
Burada görüyorsun Hakan, daha önceden zedelenmiş. Büyük ihtimalle orada az da bir
Evet arkadaşlar, kırık.
onları halledilecek.
Evet.
Onun harici büyük ihtimalle şurada da birkaç çizik var. Sol tarafı komple boyatacağım muhtemelen ben.
Evet.
Arka tampon yine boyanacak.
Arka tampon evet biraz böyle çizikler var buralar.
Çizikler var. Ben bindiğim arabada boya takıntım yok benim. Temiz olsun. Benim için daha önemli.
Arkadaşlar arabanın çoğu yeri boyalı olduğu için sıkıntı olmuyor. Her yerini boyatabiliyorsun. Bence boyasız arabanın hiçbir anlamı yok. Bana göre.
Ya evet, doğru söylüyorsun. Ben biraz ondan dolayı mesela çizilsin hiç umurumda değil. Direkt boyatıyoruz, kurtuluyoruz ama şunu da söyleyeyim yani tabii ki de çok macunlu veya böyle çok büyük kazalı arabalarda değil bu boya hikayesi.
Yani ufak tefek incik boncuk böyle.
Onları tabii yani şimdi çizik boyası var, çizik boyası var. Sen de alım satım yapıyorsun, sen de biliyorsun olayı ama bilmeyen arkadaşlar için şimdi boyalı arabada al diyemezsin.
Al diyemez.
Çünkü bazen oluyor şu kadar macun araçlar.
Doğru, doğru. Yani bu araçta böyle incik boncuk ufak tefek tabii ki ister istemez güzel gözüksün diye yaptığımız bu artılar yani Yakup arkadaşımızın.
Ben sevmiyorum. Çizikli araba sevmiyorum.
Çizikli araba seviyorum.
Ben jantlarına kadar boyatacağım bu arabayı.
İnşallah bakalım o belki o zaman da bir video daha çekebiliriz.
Olabilir ya. Ben şu an çünkü yağmur, kar, şu an hep pis geziyorum işin gerçeği arabayla. Yani pis gezmesem bile yıkatıyorum, yarım saat sonra yine pisleniyor. O yüzden çok oraya takılmadım. Ama muhtemelen bu önümüzdeki hafta ben bunu boyatacağım.
Anladım. Tamam.
Zaten sen de biliyorsun, motorun içini gösterdik. Motorun içi çok, ben öyleyim.
Sen çok takıntılısın ya.
Bindiğim araba o şekilde olmak zorunda.
Yani incik boncuk ama mesela biz motor parlatma falan filan böyle
Tabii tertemiz olması lazım. Benim bindiğim arabanın tertemiz olması lazım.
tertemiz olması lazım. Anladım. Arkadaşlar şöyle bir aracın dıştan size göstereyim nasıl gidiyor, nasıl ses çıkarıyor. Bir dıştan size bir görüntü vereceğiz. Hadi videoya.
Kullanmak ister misin?
Deneyelim. İçini şöyle göster abi istersen. Bazı detaylar var. Yakup gösterir misin? Şu düğmelerin bir anlamı var mı? Bazı düğmeler bayağı şey gözüküyor.
Şurası zaten klima ünitesi. Burada koltuk ısıtma var. Bu Audi'lerde direkt yükseltme, alçaltma üstüne bastığın zaman yapabiliyorsun.
Buradan böyle gitti Hakan.
Isıtmalar hangisi? Böyle soldan mı gideyim? Tamam.
Soldan. Koltuk ısıtmaları burada zaten standart her arabada olduğu gibi aynı sembol var. Klimada yine aynı sembol var. Onun harici ekstra bir ekranımız var, Android bir ekran. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Ben aracı aldığımda üzerindeydi. Orijinal ekranı tekrardan takacağım. Çok verimli bir ekran değil bunlar. Sadece biraz daha görsel açıdan işte
Herhalde şeyleri falan gözüküyor.
bir hayalet ekran şeklinde bir şey yapmışlar burada.
Joystick gibi.
Metraj gösteriyor. İşte araç bilgilerini gösteriyor ama araç bilgisayarına girmiyor maalesef. Navigasyonu var.
Bunun kilometresi kaç bindeydi?
Kilometresi 143 binde bu arada, pardon. Kaç, 146 bin küsur oldu.
146 bin oldu. Aslında piyasada düşük bir kilometre yani 146 bin.
Evet, bu araç için çok düşük bir kilometre.
Yani o internettekilerin çoğu 300 bin, 250 bin.
Çünkü genelde çok kullanılan bir araç. Aslına bakarsanız her ne kadar korkulan bir araç da olsa bir o kadar da alanda vazgeçemiyor.
Ya biraz evet. Şöyle yapıştıralım.
Biraz bir gaza yüklen Hakan. İstersen şeyde kullan, F1'de kullan. Daha keskin sonuçlar alabiliyorsun. Tatmin edici bir gücü var.
Evet, hissettiriyor arkadaşlar. Araç basınca gidiyor şöyle. Bir vites düşürdük şöyle.
Ben biraz korkmaya başladım.
<laughs> O korku biraz bende de oldu. Ben başkası kullanırken çok alışkınım. Soldan gireceğiz Hakan.
Sağdan tamam. Bir de vites düşürelim arkadaşlar.
Çok anlamsız bir şey yapmışlar ama bu kup bir araca makam perdesi koymuşlar arkaya.
Makam perdesi mi var araçta? Oo.
Dikiz aynasından gösterebilirsin belki Furkan.
Şeyi nasıl alıyorsun normalde?
Normalde şu an.
Ha, normal.
Nasıl, keyifli mi Hakan?
Araç çok keyifli ya.
Daha önce kullanmış mıydın A5?
A5 kullanmadım. 1.8'ini hiç kullanmadım ama 1.8'ler bayağı seri gidiyormuş. Yani şöyle basınca yapıştırıyor ya.
Hissettiriyor.
Hissettiriyor, kesinlikle hissettiriyor yani. Bayağı iyi gidiyormuş.
Yol tutuşu çok iyi. Yolda çok güzel duruyor kalıbından dolayı.
Yolda şu an oturduk zaten arkadaşlar. Araç böyle götünü yere yapıştırdı gidiyor.
Sağdan.
Sağdan devam. Direksiyon hakimiyeti çok iyi. Direksiyona direkt hissediyorsunuz. Sağa sola dönüşlerde direkt araba kendini gösteriyor. Bence gayet güzel. Fiyatına göre çok makul bir araba ya. Ben böyle beklemiyordum bu arabayı.
Şu var. Bir bakarsan Toyota Corolla Megane parası.
Yani Toyota Megane ama bu Audi yani.
Audi, evet.
Yani bir de coupe bir araba. Ne segmenti olarak geçiyor bu araba?
Bu araç D segmenti.
Segment. Ha, D segmenti. Oo.
D segmenti, evet.
Yani bu bir E serisiyle falan karşılaştırılıyor o zaman en aşağı.
Bu E-Coupe'la karşılaştırabilirsin bunu.
E Coupe'la karşılaştırılıyor.
Düz.
Oh, gideceğiz.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olun, beğenmeyi unutmayın. Böyle araçlar gelmeye devam edecek.